Kumar bir şeyden hiçbir şey alamamanın en kesin yoludur. Öncelikle bu konuşma kumar kötüdür, oynarsanız hayatınız şöyle olur, böyle olur temalı nasihat veren bir konuşma olmayacak. Birlikte bazı sorunları ele alacağız ve bilmediklerimizi öğreneceğiz. O zaman hadi başlayalım. En klişe tabirle ortaya para koyularak oynanan talih oyunları diyebiliriz. Kimi zaman rakibe karşı, kimi zamansa makineye karşı maddi varlıkları riske atarak oynadığımız oyunlardır. Nedir bu oyunlar? İddia, milli piyango, sayısal loto, tavla, kasino oyunları, iskambil oyunları, yazı tura, hatta evet mi hayır mı sorusunu bile kumara dahil edebiliriz. Bu kadar ulaşılması mümkün her oyun haliyle toplumun birçok kesimini içine almış durumda. Kumar bağımlılığı denildiği zaman çoğu insan kumar kelimesine takılır. Oysa esas kelime bağımlılık. Çünkü bir şeye bağımlı olma durumu başlı başına vücudumuzda meydana gelen psikolojik ya da biyolojik bozukluktur aslında. Burada da ortada kendini bir şeyi yapmaktan alıkoyamama durumu bulunmakta. Sigara bağımlılığı, kumar bağımlılığı, madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı, sosyal medya, hatta alışveriş bağımlılığı gibi birçok örneklendirme yapabiliriz. Gördüğümüz üzere hepsinin ortak yanı bağımlılık. Bağımlılık kelimesi kendini hep saklar. Kendi önüne kumarı koyar ki kumarı kötüleyelim ya da sigarayı. Asıl odağımız bağımlılık olmalı. Yani kendini herhangi bir şeyi yapmaktan alıkoyamamak. Kumara meyilli kişilerin ortak özelliklerinden biri de heyecan arayan, çabuk sıkılan bireyler olmaları. Yapılan araştırmalara göre kumar bağımlısı insanların alkol kullanma oranı da oldukça fazla. Peki kumar kötüyse niçin insanlar oynuyor? Niçin insanlar bu kadar bağımlı? Oynayan insanlar kötü olduğunu bilmiyor mu? Elbette biliyor. Sebebin daha çok para kazanmak olduğunu da düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü para sadece bu işin sonucu. Anlamak için sonuca değil nedene odaklanmak gerekiyor. Yani asıl neden heyecan duymak. Peki niçin heyecan duyuyoruz? Vücudumuzda adrenalin, dopamin ve endorfin salgılandığı için. Diğer adıyla mutluluk hormonu. Kısaca insan beyni parayla eğlence satın aldığını zannediyor. Ancak bütünüyle bakıldığı takdirde kaybedilen para satın alınan eğlenceden maalesef çok daha fazla. Kumar bağımlısı bireyler uzun vadede kaybedeceğinin daima bilincinde ama küçük kazançlarla tatmin oluyorlar. Çünkü kaybetmeleri demek sonraki turda kazanma ihtimallerini daha da güçlendirmeleri demek. Üst üste kaybederse ve daha sonra da ufak bir kazanç elde ederse kişinin alacağı Haz çok daha fazla olmakta. Bir şeyin doğal akışıyla oynarsanız o şey bozulmaya başlar değil mi? Burası önemli, dikkat edelim. Yapılan bilimsel araştırmalara göre kumar bağımlılığı aslında hormon bozukluğuna yol açmakta. Bir takım deneylerde böyle bireylerin hormon döngüsünde bozukluklar olduğu tespit edildi. Bireyler bu bozukluğu gidermek için de güdüsel olarak kumar oynuyorlar. Daha da oynuyorlar, daha da, hatta çok daha fazla bir şekilde. İşte bu yüzden kumar bağımlılığından kurtulmak isteyen kişiler belki de yüzlerce kez yeminler eder, sözler verir ancak hiçbir işe yaramaz. Bu durum yüzünden daha sonra kişinin özgüveni kırılır ve hiçbir zaman bu sözünü tutamayacağını anlayarak madem bırakamıyorum bari oynayayım mentalitesiyle kendini, hatta sevdiklerini de tüketene kadar bu alışkanlığına devam eder. Peki tedavisi nedir? Elbette bağımlılığın şiddetine göre tedavisi de değişiyor. Yani eğer yeni ortaya çıkan bir durumsa dikkati hemen başka bir şeye çevirmek en doğru olanı. Örneğin futbol gibi rekabet içeren spor dalıyla uğraşmak veya sanatla ilgilenerek tatmini başka bir şeyden sağlamaya çalışmak gibi. Elbette bağımlılığın şiddeti had safhaya ulaşmış durumdaysa kesinlikle bir uzmandan destek alınmalı. Bozulan dengeyi onarmak için psikolojik desteğin yanında ilaç tedavisi de uygulanmakta. Yani iradeyle çözülemiyorsa mutlaka bir uzmandan yardım alınmalı. O halde bugünlük de benden bu kadar. Sonraki yayında görüşene dek sevgiyle kalın.